Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir geri dönüş yapıyorum. Lions Games kanalımıza tekrardan bir video geldi aylar sonra. Ve ilk de okuldan dolayı video atmayı bıraktıydım. Kanalımızı şimdi tekrar sıfırladık. Aynı isimle devam, sadece bir değişiklik. Oyun olarak Minecraft dışında Minecraft'ı bırakıyoruz. Kanal olarak Roblox kanalı olarak devam edeceğiz. Roblox kanalımızın ilk videosu olarak da Blox Fruit. Roblox'un en çok oynanan, anlık en çok oynanan, üç yüz bin oynanan ve benzeri sayılarda oynanan oyunu Blox Fruit tanıtacağım. Arkadaşlar Blox Fruit önce bir, iki ve üçüncü adalar olmaktadır. Ben size önce birinci adayı tanıtayım. Birinci ada olarak ben ikinci adadayım. Zaten bin üç yüz otuz altı level olarak. Bir bakalım. Şöyle gezinelim. Ben de daha ge- <laughs> geçenlerde Venom'a geçtim. Ben aslında burada iyi değildim de Venom da biraz kötü geldi. Şöyle şuradan göstereyim. Burası normal denizcilerin yeri diye biliyorum. Burada pek bir şey yok. Zaten ilk aslında şeyi tanıtayım ben. Durun bir dakika. Şu ilk kısmı tanıtayım. Tekrar oraya gidiyorum. İlk adayı zaten tanıtayım böyle. Bu videomuzda böyle birinci adanın böyle tanıtımı olacak. Böyle beğenilirse ikinci adayı da tanıtırım. Yani ada diyorum da deniz. İlk olarak böyle ilk başladığınızda elinizde hiçbir şey olmayacak diyorum. Bir dövüş sanatı olacak. Mesela Bandit diyorsunuz, Confer. Benim şimdi güçlüyüm ama mesela siz buna bas vuracaksınız, böyle ölecek. Ben şöyle hemen öldüreyim. Biraz vuruyor gibi. Az da olsun. Sonra direkt oluyor. Sonra böyle gelip öldürebilirsiniz. Öldürdükten sonra işte birkaç kez burada yapacaksınız. Sonra buraya, buralarda gezineceksiniz. Böyle bayağı bir ada gezeceksiniz. Zaten adalar şey olduğu için, şu pusula olduğu için böyle hangi adaya gideceksiniz o adayı gösteriyor size. Mesela bana burada bir ada, şuraya gösteriyor en son ada. Yani buranın en son adası. Sesim biraz kötü gelirse özür dilerim. Video çekmeyi unutmuşum. Şimdi şöyle mesela burada shop dealer var. Sword dealer, katana ve Cutlass. Cutlass diye okunuyor herhalde. Bin. İkisi de bin olarak veriliyor. Yani size tavsiyem böyle. Ben yanlışlıkla aldıydım bunu böyle.
Bu başka ikinci adadan. Böyle ben almayacaktım ama katana ile cutlass'ı aldıydım yanlışlıkla ya. Yani tavsiye etmiyorum şeyden dolayı. Buradaki mesela bu bayağı var. Örnek olarak ben bunları yavaş yavaş göstereceğim. Önce mesela C T R L, C T R L'yi basarsak hızlı koşuyoruz. Zaten ben bunu hep açık tutuyorum. Bir de Q'ye basarsak dash atabiliyoruz. Mesela böyle iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, bir, iki oluyor normalde. Ama isterseniz bir tane onları da göstereceğim. Haki var. Hakilerden biri herhalde böyle parayı da satın, satın alıyorsunuz. İstediğiniz kadar enerjiniz varsa zıplayabiliyorsunuz. Mesela böyle bir, iki, üç, dört, beş böyle görüyorsunuz, altımızda bir şey çıkıyor. Tamam. Burası tanıtmaya devam edelim. Blox Fruit Dealer. Burada saati gösteriyor zaten. Bir saat, bir buçuk saat yenilenecek. Buradaki yerleri alabiliyorsunuz ama hızlı olun, hemen bitiyor. Mesela ben üç milyon kasıp zamanında Venom almaya çalıştım. Venom direkt bittiydi. Ya da bu da almaya çalıştım, direkt bitiyordu. O yüzden ikinci adaya geçene kadar böyle random fruit'le kastıydım. <clears throat> Şimdi ise böyle normal trade yaparak kasıyorum. Zaten böyle Venom'u da trade yaparak böyle birinden böyle Spring'i alıp böyle Venom'la takasladıydım. Tamam. Şimdi satıcılara geçeyim. Heh, şuradan geçeyim. Buraya ilk de gittiydik ama bir şey göstermediydim. Bir şey olmadığı için çok. Şimdi aklıma geldi. Ben şöyle hızlıca geçeceğim. Burası bot dealer'lar, bot ve bot. Bu ikisi normal, bu V I P herhalde. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane. Nerede? Evet. Game Pass. Evet. Fast bot, hızlı botlar diye var. Bu mesela şöyle bin yüz levellik bir bot. yüz levellik boss. Bir kez öldürem. Aa, ölmedi. Şöyle hemen yumruklarla dalam. Kile boss. Bunun kılıcı yok ya bizde. Kılıcı düşüyor mu onu da bilmiyorum. Burada weapon dealer. Burada yine silahlar satılıyor. Bir de o yer dışında burası da var. Bakın. Aranıyor. Bu adam yüz yetmiş dört, bense on üç, on üç, on üç bin altı yüz. Burada yine şeyler. Burada ise kaptan. Bunu sonra göstereceğim. Kaptan işte böyle ikinci dünyaya, yani ikinci, ikinci denize geçiş için lazım olacak bize. Şimdi şöyle Venom'la dönüşüm. Ben de Venom'a daha yeni geçtiğim için şey yok ya, çok az. Bir de keşke geçmeseydim. İlk de böyle heveslendim. Herkes Venom oluyor böyle. Mythical meyve dedim. Ama pek heveslenmeseydim. Keşke. Aa, şimdi geldik. Burası Bir tane random meyve isterseniz açmayı deneyen varsa. Şöyle elimi kapattım. iki yüz altı bin. Aa, kırk dakika sonra. Ay, durun bir dakika, şunu, şunu alayım. Aa, alamıyor muyum? Neyse. Böyle alamadık. Durun bir dakika, ben şu adamı. Ana vuruyor bayağı iyi. Bayağı iyi de vuruyor. Bu adam kime vuruyor? Bu adam kime vurduğunu anlayamadım ben. Burayı nasıl geçiyorlar? Bir şey var diyorlardı burada. Ben anlayamıyordum onu. Durun bir dakika. Aa, onun canımı azaltıyor. Videodayız o kadar. Neyse. Kanka seni ben bir alayım. Bakayım F ile başlayalım. Yok, ben bunu alamam. Benden biraz yüksek seviyede. Tamam, şimdi buradan da dealer'lardan biri Blox Fruit Dealer. Yani Blox Fruit Random Fruit açmak istiyorsanız birinci denizde buraya geçeceksiniz. Ben şöyle kaçayım hemen. İkinci hangi adayı göstereyim? Hani Blox Fruit'te böyle birinci adada o kadar şey yok ama ben de ikinci adayı biraz sonra çekerim, yani birkaç gün sonra çekerim, bir ya da bir hafta sonra. Çünkü ben de birinci adayı tam olarak bilmiyorum. Ay, ikinci adayı karıştırdım. İkinci adayı tam olarak bilmiyorum. Daha yenilerde geçtim. Ben üçüncü adaya geçtim mi ikinci adayı çekerim. Üçüncü adada da max level oldum mu üçüncü adayı çekerim. Ama ya da şöyle yaparım. Bu şimdi yeni kasıldığım için ve sıfırdan böyle yedi, sıfırdan yedi yüz için bu. Burası normal böyle kasılmak için. Burada beş levellikler var ama ben hiç gelmedim buraya. Yani açıkça söylüyorum, ben buradaki beş levelliklerle hiç uğraşmadıydım. Gitmedim, normal kendi yerimde bir ona kadar kastım. on on beş level diye hatırlıyorum. Şu, şu orman kısmına gittim. Şimdi göstermek için tüm adaları gösteriyorum. Şöyle. Venom'la uçan. Şu Venom'a bayılıyorum ya. Arkadaşlar şimdi ben yeniden şöyle uçarken söyleyeyim. Bu kanalda şimdi haftada ilk zamanda haftada üç video, sonra haftada iki, sonra Temmuz'dan Eylül'e geçerken, yani Ağustos'tan Eylül'e geçerken ki zamanda Eylül'de artık haftada bir video olacak. Zaten L G S olayları var. O yüzden ders çalışacağım. Yani bir videoya inecek ama geçen seneki gibi, yani geçen sene oldu, bir yıl oldu ya. Geçen seneki gibi böyle sıfırdan bırakmak istemiyorum YouTube'u. Ara sıra Nimo'da yayın açıyorum böyle. Geçenlerde de açtık. Heh, tamam, ben şimdi göstereyim. Bu triple katana alınıyor mu yoksa adamın ağzından mı alınıyordu? Onu bilmiyorum ama adamda şey vardı, siyah pipelerin diye biliyorum.
Onu alabilmek için ise bu boss'u öldürüyoruz diye biliyorum. Durun bir dakika, ben bir öldüreyim mesela. Çıkmadı. Birkaç kez denemeyle falan şuradan server değiştirip bulabilirsiniz. Ben açıkçası almadım onu. Durun bir dakika, ben de bir şeye bakacağım. Bende ne var ki? Bende pek bir şey yokmuş ya. Öyle şeyler almadıydım ben. Hiç takacak bir şey yok mu ya? Yok. Bu heh. Ben buradan alacağım ama şimdi onu. Şuradan alayım hemen. Böyle şuradan almaya gideyim. Zaten ucuz bir şey değil. elli bin para falan. Benim için biraz daha ucuz geliyor. Şöyle inemiyor. İnebilirse. Heh, tamam. Şöyle elli binlik bir şeydi. Zaten yüz altmış beş binim var. elli bin sizin için falan alsın. Aa, aa, almışım ki zaten. Bir şey soracağım da aldıysam. Heh, bu. Aldığım şey bu. Buldum şimdi. Mesela şey bu. Bu da ad-, bunu bilmiyorum biraz daha. Bir dakika, ben şunun özelliklerini bilmiyorum. Hatırlamıyorum ama yani ben daha çok bunu kullanıyordum herhalde. Bu daha iyiydi diye hatırlıyorum. Bunun nasıl alındığını hatırlayamadım ama bu buradan alınıyor. <clears throat> Zaten böyle görmüşsünüzdür şapkada. Tavşan gibi böyle çıkıyor kulaklar. Hı. Eh, tamam, şimdi ben şurayı da göstereyim. Aslında Volcano'yu gösterirse, gösterirsem şeye gerek yok. Böyle Snow Island. Aa, oraya gerek var. Orada da bir şey var. <clears throat> Orada da böyle Snow Island'da da onu da birazdan göstereceğim. İnşallah T ya da G'ye basmamışımdır diyorum. Çünkü geçen sene öyle oluyordu çok, böyle tam video yarım saatlik bir video yapıyordum. Sonra bir bakıyordum ne yersem videoyu başa durdurmuşum. Çok kötü oluyordu ya. Heh, tamam. Şimdi göstereyim. Bir de şeyler de var burada. Onları en son göstereceğim. Böyle dövüş stilleri. Bu ikinci dünyada, yani ikinci denizde bin beş yüz fragmenti alınıyor. Fragmentin de ne olduğunu bir dahaki videomuzda anlatırım. Evet. Ability Teacher. Öğrendiğimiz şey Air Jump. Şu böyle uçtuğumuz ve sınırsız zıplama gibi. Aura. Aura Weapon Elements. Element gibi aura oluyor. Böyle basıyorsun, simsiyah oluyor. Veya Flash Step. Aura atakla damage element oluyor ama ha, Flash Step hatırladım hatırladım. En önemlisi bence şöyle, mesela buradayız ya. R'ye bastık mı istediğimiz yere ışınlanabiliyoruz. Hem hileye benziyor ama yine de oyunun kendi içinde var. Aa.
Hop tak. Tak gitti. Bu kim ya? Ferrex. Oo, video çıkıyor ikidir. Şanslı. Yakında böyle görürler. Yani yakında inşallah ünleniriz. Hiç böyle ünlülükle para falan için yapmıyorum zaten YouTube'u. Zamanında çok kanal batırdım yani. Bir kez bir kanalım bile tutmadı. Ona çok üzüldüm. Şimdi geldik. <clears throat> Satıcılar. Satıcıların çoğunu gösterdik. Şimdi geldik satıcılarda şeye. Satıcıların nesi vardı en son? Yani bütün adaları gezmeye gerek yok satıcılarda. Bazı adalarda şey oluyor. Böyle şey, bir tane haki var diyorlardı. Onu hatırlayamadım da. Onun nasıl alındığını ben de bilmiyorum. Böyle haki değil de bir tane kılıç gibi özellik böyle. Şu bir uzak adada. Orada bir özellik alınıyordu. Ama ben ne özelliği olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Öğrenirsem ikinin denize geçmeden önce onu da göstereyim. <clears throat> Küçük bir şey, hemen şurada bir duracağım. Gezin, gezinmeden önce bir durayım. Bilgisayarda ısınmaya başladı hemen. Böyle yaz geldi ya. Items'tan göstereyim. Mesela bu pole, hatırlamıyorum diğerlerinin nereden düştüğünü ya da aldı mı. Pole'yi şeyden alıyoruz. Bu yukarıda bir tane boss var. Böyle Skyland'de boss var. Skyland iki ya da üçte hatırlamıyorum. Boss var. O boss'u kesince bir ihtimal bu sword düşebiliyor yani şey. Bu da yüz seksen Windbreaker seksen mastery ediyor. Z'si X'i yüz seksen mastery. Bu ise bu neymiş? Z'si seksen mastery'de açılıyor. Bunlar, bununki bunun Z'si herhalde birincide açılıyor. Evet, yok ellide açılmış. Bu da öyle süper bir şey değil. Şöyle en fazla şöyle atıyor. Şimdi bir kez öldüreceğim. Bana vurabiliyor mu? Evet vurabiliyor ya. Buda'dan sonra biraz güçsüz geldi. Durun bir dakika, şöyle hoppa. Şöyle tam tutsam. Yapamadım onu da. Şöyle, şöyle geçtik. Şimdi nereye gidecektim? Güzel soru. Hatırladığım kadarıyla evet. Tam olarak şey vardı. Water Kung Fu. Water Kung Fu, sonra elektrik ve aa, o şu taraflarda bir yerlerde miydi? Hatırlayamadım. Arkadaşlar bir tane korsanların olduğu yer var. Korsanların olduğu yerde Dead Step var elli K. Onu da söyleyeyim, korsanın adasında. Onun dışında hemen şöyle hızlıca Şöyle gideyim. Onu da göstereceğim. Bir de şey var. Şu tam şey kısmında. Skyland hani gösterdiydim ya size. Şey dediydim böyle oradan böyle düşürebiliyorsunuz silahla. Bir tane de özellik açabiliyorsunuz. O yer. O yerin tam aşağısında göstereyim. Hep de şu Venom'la uçmayı istiyorum. Böyle gemiyle de gitmek iyi oluyor da. Venom iyi. Hadi bakalım. <clears throat> İnşallah videoda sesim iyi çıkıyordur. Ne zamandır video çekmiyorum. Bazen dilim sürüşüyor. Bazı kelimeleri söyleyemiyorum bazen. Böyle sanki bir karşında varmış konuşuyormuşsun gibi geliyor. Aha burası. Bunu ben sonra değiştiririm zaten kendim. Ya da ben size göstermek için yapacağım şimdi, alacağım. Zaten var. Elektrik. Yani elektrik claw da olabiliyor. İkinci denizde V iki yapabiliyorsunuz. Bu böyle elektrik geliyor elimize. Mesela böyle yapıp zımba, som gibi. Zımba gibi böyle deniyor. X. X'te de böyle bir anda ileri atılıyoruz. V özelliğimiz ise direkt böyle uzağa atıyor herhalde. Yok böyle etrafımızı sanki kırar gibi elektrik saçıyor. Arkadaşlar şimdilik böyle bu kadar olsun. Yani diğerlerini de gösteririm diğer videoda. Aslında iki tane kaldı da. Onları da sonraki videolarda, Deniz ikiye geçmeden önceki videoda gösteririm. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.